Şimdi geldik orantı çeşitlerine. Haddi zatında 3 tane orantı çeşitimiz var. Doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı. Doğru orantı bir çokluk artıyor iken diğeri de aynı oranda artıyorsa veya bir çokluk azalıyorken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bunlar doğru orantılıdır. Biri artıyor, öbürü de artıyor ama belli bir oran yoksa o zaman doğru orantıdan bahsedemeyiz. Aynı orandan kasıt şudur. Mesela şu 2 iken bu 8, 2 katına çıksın 2 katına. İşte bu bir daha 2 katına, bir daha 2 katına. Bu bir daha 2 katına çıksın, bu bir daha 2 katına gibi aynı oranlar korunmuş. Nereden anlıyorum? 8 bölü 2, 4. 16 bölü 4, 16 bölü 4, 4. 32 bölü 8, 4. 64 bölü 16, 4. Aradaki 4 oranı korunmuş. Ha, demek ki doğru orantılı çokluklar birbirlerine bölündüğünde orantı sabitini verecekler. Doğru orantılı çokluklar birbirlerine oranlandığında orantı sabiti gelecek. İşte A ile B orantılıdır demek oluyor doğru orantının diğer ismi. Bir başka ifadeyle ABC sayıları sırasıyla 3 tane sayıyla doğru orantılı ise bunlar birbirlerine sırayla bölünecek, orantı sabitini verecekler. Evet, şimdi örnekleyelim. 2A sayısı B eksi 1 ile orantılı. Demek ki 2A'nın buna oranı bir sabiti verecek. Az önceki sayısal örnekte söylemeye çalıştığımız gibi. Bu 1. A 2 iken B 3'müş. Yazayım. A yerine 2 yazacağım. B yerine 3 yazacağım. Bu sabit değişmeyecek. A 3 iken B kaçtır? Gene eşittir. A 3 iken 2 kere 3 B kaçtır? İşte olayımız bu. İki tane değer verdi. Daha doğrusu A ve B'nin birer değerini verdi. Sonra bir A'yı verdi, B'yi bulacağız. Şurası da K, burası da K. Şurası değişmiyor. Dolayısıyla ben bunu 4 bölü 2 eşittir 6 bölü 6 bölü B eksi 1. Hatta içler dışlar çarpımı yapmadan 2 eşittir 6 bölü B eksi 1. 6'yı 3'e bölsem 2 yapar. 6'yı 3'e bölsem demek ki burası 3 olacak. B eksi 1. 3 olacak. B de 4 olacak. Basitçe bir soru. Bir başka sorumuz. ABC sayıları sırasıyla 5, 12, 13 ile orantılıdır. O zaman A bölü 5 eşittir B bölü 12, C bölü 13 eşittir K. Biz bu soruları okuduğumuzda direkt olarak 5, 12, 13 ile orantılıdır dediğinde A yerine 5'e tam bölünen, B yerine veya 5'in katı olan, 12'nin katı olan, C yerine efendim 13'ün katı olan bir sayıyı direkt olarak yazabiliriz. Burada A 5'te doğru orantılı demek oluyor. Yani şu yazılışın bu üçlü orantının bir başka gösterilişi oluyor. Uzatmayalım, A, B, C'nin değerlerini bulalım diyor. Biz hemen buradan A yerine 5K yazacağımızı bulduk. Şuraya 5K yazıyorum.
B yerine 12K yazacağımızı burada da gösterdik. Orada da gözüküyor. Yazdık. C yerine de 13K yazdık. Şurada artı var. Burada eksi var. Burada 2 çarpanı var. Şurası 24 tane K eksi 5K artı 13K eşittir 64. 13'ten 5'i çıkardım 8. Şurası 8 tane. 24 tane de burada. 32 tane K 64 ise 32'ye bölersem K denilen hikayemiz 2. K 2'ymiş. K 2 ise ben burayı silip yerine 2 yazabilirim. Yani A bölü 5, B bölü 12, C bölü 13, 2. Bir başka ifadeyle 2'yi buraya yazsam 5 kere 2, 10. 12 kere 2, 24. 13 kere 2, 26 gibi A, B, C'yi ister oradan, ister buradan bulabiliriz. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Bir okuldaki kız ve erkek öğrencilerin sayıları sırasıyla 2.4 ve 2.6 ile orantılı. Demek ki kızlar böyle orantılı olduğu sayı, erkekler böyle orantılı olduğu sayı. Bu da orantı sabiti, küçük k. Ve orantı sabitini şimdi A olarak gösterelim, karışmasın. Ben bunu 10 ile çarpsam paydasını, bunu da 10 ile çarpsam yeni bir orantı sabiti T olsun. Onu da 10 ile çarptım paydayı. 2'ye bölsem kızlar 12 ile erkekler 13 ile. Bu işte başka bir orantı sabiti bölüyorum. Fark etmiyor yani K ve E'nin kızlar ve erkeklerin birbirine oranı. Demek ki kızlar 12 kişi ise erkekler 13 kişi alınabiliyor. Yani kızların sayısı 12P kadar, erkeklerin sayısı 13P kadar. Bu okuldaki öğrencilerin sayısı 175 ile 210 arasındaymış. Yani 175 ile erkekler artı kızlar 210 arasında. 175 ne demiştim ben? Erkekler 13P'dir. Kızlar 12P'dir. Buraya yazıyorum. 13 ve 12 25 yapar. 25'e böleceğim her tarafı. Yani bölmeden de deneyebilirim. Nasıl deneyeceğim? Nasıl deneyeceğim? Şöyle deneyeceğim. 25'in kaç katı? 175'ten büyük, 210'dan küçüktür. 8 katı. Nereden biliyorum? 8 kere 25 200 yapar çünkü. 7 kere 25 175 yapar. 8 kere 25 200 yapar. 9 kere 25 225 yapar. Aşar orayı. Demek ki P olsa olsa tam sayı olacağı için öğrenci sayıları. P olsa olsa 8'dir. Başka bir durum olamaz. Kaç erkek varmış onu soruyor. Ben P'yi sildim. İşte sildim. 8 yaptım. Erkek sayısı da şuradan 13 kere 8'dir. 8 kere 13. 8 kere 13 ne yapar? 80, 24 daha 104 yapar. Erkeklerin sayısı 104'müş. 104 de cevaplarda C seçeneğinde varmış. Yine bir başka örnekle test sorusuyla devam ediyoruz. İnşallah anlaşılıyordur. 88 santim uzunluğunda bir çubuk 5 ve 6 ile orantılı iki parça ayrılıyor. Ben hemen 88 eşittir A artı B olsun. Birinci parçam 5 ile doğru orantılı, ikinci parçam 6 ile doğru orantılı. İşte ben hemen şöyle yazabilirim. Veya uzun uzun A sayısı 5 ile doğru orantılı, B sayısı da 6 ile doğru orantılı eşittir orantı sabiti gibi yazıp da görebilirim. O lafları, o sözleri okuduğumda direkt bunu da yazabilirim. Dolayısıyla buradan 88 eşittir 11x, gördüğümüz gibi 5x 6x, x eşittir 8.
X'i 8 buldum. Benden istediği parçalar arasındaki fark. X'i 8 bulduysam 8 kere 5 40, 8 kere 6 48, biri 48, biri 40 santimlikmiş parçalarımızın. Aradaki fark da 8'miş. Cevap B seçeneği. Şimdi geldik ters orantıya. Doğru orantı ikisi de aynı oranda artıyorsa ikisi de aynı oranda azalıyor idi. Ters orantı 1 artıyor. Yani 1 artıyor, 1 azalıyor veya 1 artıyor, öbürü azalıyor. Neyse işte onu bakacağız. Şimdi örneklesek iyi olacak. Bir tane x çokluğu, y çokluğu olsun. Şurası 50, burası 2 olsun. Mesela bu yarıya düşüyor, bu iki katına çıkıyor. Bu bir daha yarıya düşüyor, bu bir daha iki katına. Bu bir daha yarıya düşüyor, bu bir daha iki katına gibi. Şurası azalıyor, burası artıyorsa, yani 50 kere 2 100 yapar, 25 kere 4 100 yapar, 8 kere 12,5 100 yapar. Çarpım 100 olacak şekilde ayarlanıyorsa artmalar azalmalar, işte bu ters orantı örnektir. Bir tarafı artıyor, öbür tarafı rastgele azalıyor, onlar ters orantı değildir. Aynı oranda artma, öbür tarafta da aynı oranda azalma olacak. O zaman doğru orantılı çokluklarda olduğu gibi ters orantılı çoklukların çarpımı doğru orantıda şöyle yazıyordum. Şu doğru orantı DO diyelim. Şu da ters orantı. Çarpımları orantı sabitini verecek. Yani bir sayı ters orantılı olduğu sayıyla çarpıldığında eşittir K orantı sabiti olacak. Bir sayı doğru orantılı olduğu çoklukla oranlandığında eşittir orantı sabiti olacak. İşte 3 tane sayı aynı anda x, y, z ile ters orantılıysa böyle yazılacak veya o yazılışın bir başka ifadesi de bu. Örneklerde izah edelim bu kısmı. 2n artı 1 ve 3m sayıları ters orantılı. Ters orantılı olduklarından bu çarpı bu eşittir K orantı sabiti. Tamam. N 3 iken şuraya 3 yazacağım. M 2'ymiş. Yazalım bakalım. 2 kere 3 6. 2 kere 3 6. Bir de burada var 7 çarpı. 3 kere 2 6. Demek ki orantı sabitimiz 42. M 3 iken ikinci duruma geliyorum. M 3 iken yani şuraya 3 yazıyorum. Bunu bulacağım. Yani 2n artı 1 duruyor. Şurası da 3 kere 3 9 oluyor. Orantı sabitimiz 42 idi. Onu da yazıyorum. 42. İşte bunu bulacağım. Yani 2n artı 1 42 bölü 9. 2n artı 1 3'e bölsem ben bunları 14 bölü 3. Efendim 2n eşittir 14 bölü 3'ten 1 çıkarsam 11 bölü 3. 2'ye bölsem n eşittir 11 bölü 6 olarak bulunmuş olur. Bir başka soru, ABC sayılarının ters orantılı oldukları çoklukları sayıları bulacağız. Burada ortak olarak A'ya bağlı olarak B ve C verilmiş. Ben bunu 2 ile çarpsam, bunu da 2 ile çarpsam. Niye böyle yaptım? Bunu 3 ile çarpsam, Bunu da 3 ile çarpsam her iki tarafta 6A'yı buldum. Kafadan atmadım bunları. Nereye baktım? 3 kere 2 yani okek konusu. 3 ile 2'nin okeki, 3 ile 2'nin buluştuğu en yakın kat 6'ya eşitledim A'ların çarpanlarını. Yani bu 6A 4B'ye eşittir. 6A 4B'ye eşittir. O 6A 15C'ye eşittir. Bu da eşittir orantı sabit. İşte A 6 ile ters orantılı, B 4 ile ters orantılı, C de 15 ile ters orantılı demek oluyor. Doğru orantılı olan sayıları nedir diye sorulsa ileride çözeceğiz onu. A bölü bir şey, yanında A'nın katsayı değil bölü bir şey. B bölü başka bir katsayı, C bölü başka bir katsayı haline getirirsek doğru orantılı olduklarını buluruz. Şimdi de ters orantılı oldukları sırasıyla 6, 4, 15'tir. A, B, C'nin ters orantılı olduğu sayılar sırasıyla 6, 4, 15'tir. Yine bir başka soru. Bir buzdolabındaki kola, ayran ve gazoz şişelerinin sayısı sırası ile 1,2, 1, şunlar karışmaz umarım. 1,2, 1,5 ve 2 ile ters orantılı. Kola K olsun, ayran A olsun, gazoz G olsun. Ters orantılıysa 1,2 çarpı kola eşit olmalı 1,5 çarpı ayran eşit olmalı 2 çarpı gazoz eşittir orantı sabit. Hadi o K ile bu karışmasın diye orantı sabitini X alalım. Tamam. Buzdolabında en az kaç ayran şişesi vardır? 10 ile çarpıyorum. 12K. 10 ile çarpıyorum. 15A. 10 ile çarpıyorum. 20G. 10 ile çarpıyorum. 10X. İşte Y gibi yeni bir orantı sabit. 10X. Bunlar daha da fazla. 12 ile 15 3'e bölünüyor ama ben bunu 3'e bölsem, bunu 3'e bölsem bu 3'e tam bölünmüyor. Bir başka ifadeyle 12, 15, 20'nin okeki olan 60 seçersem ben burayı. Şundan 3 tane, efendim şundan 4 tane, bundan da 5 tane. 5 tane kola var, 4 tane ayran var, 3 tane gazoz var. 3 kere 20 60, 4 kere 15 60, 5 kere 12 60 ayarladık. Yani 3, 4, 5'ten daha az olamaz sayıları bunların. En az kaç ayran? Ayranı soruyordum. Ayranlara bakıyoruz. 4 taneden daha az olamıyor. Güzelce bir soru. Şimdi bileşik orantı hem ters hem doğru orantı birlikte veriliyorsa bir sayı bir B sayı, mesela bir A sayısı B ile doğru, C ile ters orantılıysa A, B, C aralarında bileşik orantı vardır denir. İşte A sayısı B ile doğru, C ile ters orantılı. A ile B doğru orantılı böyle yazılıyordu. A ile C'ye baksam ters orantılı. İşte bu üçünü birden yazdığımızda buna bileşik orantı diyeceğiz. Bu şekilde davranacağız. Bu örnekte izah edelim. A artı 1 sayısı 3B ile doğru. Hemen A artı 1 bölü 3B çarpı bununla ters orantılı. Bu da eşittir orantı sabit. İşte budur. Şimdi verilere bakıyorum. 1, 2, 3 yazıyorum. Yazıyorum. A yerine 1 yazdım. B yerine 2 yazdım. C yerine de 3 yazdım. Eşittir K. O da eşittir. 4, 5, C'yi bulacağız. Yani sırasıyla A, B, C'nin değerlerini bir vermiş. Bir daha bir veriyor. C'yi istiyor. 4 yazıyorum A yerine. 5 yazıyorum.
C'yi buluyorum. Yani buradan şöyle 2 bölü 6, şöyle 2 bölü 6 çarpı 6'dan 1 çıktı 5 eşittir. 5 bölü 15, 5 bölü 15 çarpı 2c eksi 1. Bunu bulacağız. Şu 5'leri sadeleştiririm. Bu 15'i buraya çarpan atabilirim. Yani bu 15'i buraya çarpan atsam 2 bölü 6 çarpı 15 eşittir 2c eksi 1 olur. Burası da 30'u 5'e böl. 36'ya böl 5. 2c eksi 1 6 eşittir 2c. 3 olur her iki tarafı 2'ye bölsem c'yi de buluruz. Basitçe bir soru. Bir başka soruyla, problem sorusuyla bileşik orantıyı izah etmeye devam ediyoruz. Bir boyacı yeşil ve sarı boyaları miktarları sırasıyla 5 ve 3 ile doğru orantılı olacak şekilde, beyaz boyayı ise miktarı 2 ile ters orantılı olacak şekilde karıştırıyor. O zaman yeşil, sarı, beyaz. Yeşil 5 ile, sarı 3 ile doğru orantılı. Yeşil 5 ile, sarı 3 ile, beyaz da 2 ile ters orantılı. Bu da orantı sabit olsun. Yeşil 5 ile doğru orantılı, sarı 3 ile doğru orantılı, beyaz da 2 ile ters orantılı. İşte bu. 680 gramlık karışımda kaç gram beyaz boya vardır? Ben şimdi yeşil artı siyah artı beyaz eşittir 680. Beyazı bulacağız. Ben hemen şuraya alsam sarı eşittir 3 kere 2 6 beyaz. Şunun yerine 6 beyaz yazıyorum. Yine şuradan y bölü 5 2b'ye eşitse, x'le uğraşmıyorum. Y eşittir 10 beyaz. Şurası da 10 beyaz. Artı artı bir de burada beyaz var. Kaç beyaz oldu burası? 10 beyaz, 6 beyaz, 16. Bir de burada 17 beyaz eşittir 680. 17'ye böl beyaz. 68 17'ye böl 4. Bir de yanında 0 var. 40. İşte direkt olarak beyazın ne kadar olduğunu bulmuş olduk. Şimdi problemlerde bizim karşımıza doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı çıkacak. Doğru orantıda biz biliyoruz ki işte A C'ye, B X'e ulaşacak. A artarak gelecek, B de artarak X'e gelecekse doğru orantı var. A azalarak C olacaksa, B de azalarak X olacaksa gene doğru orantı var. Ama ters orantıda A sayısı buraya doğru, C'ye doğru artıyorken bu azalıyorsa veya bu azalıyorken bu artıyorsa burada da ters orantı var diyeceğiz. Bu şekilde doğru orantıda içler dışlar çarpımı, ters orantıda karşılıklı çarpımları kullanacağız. Örnek diyelim. Bir öğrenci 100 soruyu 90 dakikada çözerse, 100 soruyu 90 dakikada çözerse, 150 soruyu, tabii daha fazla soruyu daha fazla sürede çözecek. Soru sayısı artmış, süresi de artacak. Bu doğru orantı. Yani şöyle yapacağız. Çarpacağız. Yani 100 ile x'i çarpacağız. 150 ile 90'ı çarpacağız. 50'ye böleceğim ben bunu. Şuraya alayım. Şunu da 50'ye böleceğim. 2x.
50'ye böldüm 3 kere 90. 2'ye böldüm 2'ye böldüm. X eşittir 3 kere 45. 3 kere 45 135 dakikada yapar. Bu soru çözümünü 135 dakika. 135 dakika. Devam ediyoruz. 12 işçi bir işi 15 günde yaparsa 12 işçi 15 günde yapıyorlarmış bir iş. 15 günde. 20 işçinin aynı işi, iş sabit. İşçi sayısı artarsa kaç günde biteceğini soruyor. Gün azalacak, daha çabuk bitecek, daha fazla insan çalışıyor, daha çabuk bitirilmesi beklenir. Ters orantı, yani bunu burayla çarpacağım. 12 çarpı 15, 20 çarpı x, 5'e böl 3, 5'e böl 4, 4'e böl 4'e böl 3, 3 kere 3, 9. 9'dur. Yani 9 gündür yani. Bir başka sorumuz. Devam ediyoruz. Bir musluk bir havuzu 20 saatte dolduruyor. Musluktan birim zamanda akan su miktarı %25 artırılır. Musluk basınçlı bir şekilde artırıldı gibi düşünelim. Yani debisi mi diyor, nasıl diyorsak artırılıyor. Havuzun hacmi iki katına çıkarılırsa havuz kaç saatte dolar? Şimdi ilk önce %100 kapasite ile 20 saatte doldurduğu bir havuzu %125 kapasiteye çıksam kaç saatte doldurur? Onu bir bulayım. Yani kapasite arttı, süre azalması beklenir. Hızlandım, çabuk bitiririm işi gibi. O zaman ters orantı, şuradan bulalım bakalım. 100 çarpı 20, 125 çarpı x, 25'e böl 4 kere 20, 25'e böl 5 kere x, yani 5'e böl 5'e böl 4, 4 kere 4, 16 saatte. Şimdi demek ki V hacimli bir havuzu 16 saatte dolduruyorum ben. 16 saatte %25 kapasitemi arttırdım. 16 saatte dolduruyorum. Fakat havuzun hacmi iki katına çıksaydı V'yi 16'da dolduruyorsam 2V'yi 32'de doldururum. Havuzun hacmi iki katına çıksa cevap E seçeneği olur. Şimdi geldik oran orantının iş problemlerinde kullanılmasına. İş problemlerinde kullanılması şu. Birinci işi yazacağız. O işle ilgili veriler çarpımı ne olursa olsun hepsini alta çarpan olarak yazacağız. İkinci işi yazıp yine ikinci işle ilgili veriler çarpımını buraya yazacağız. Yapacağımız hadise budur. Yani doğru orantı, ters orantını ayrı ayrı ayrıştırmayacağız. Yanlış yapma ihtimali oluyor. Fakat nasıl olacak bu iş? Örnekleyelim. 5 ayakkabıcı 40 çift ayakkabıyı 4 saatte boyarsa 8 ayakkabıcının 48 çift ayakkabıyı kaç saatte boyayacağını bulalım. Birinci durumda yapılan iş 40 çift ayakkabı boyanmasıdır. 40 bölü. Birinci durumla ilgili diğer veriler çarpımı 5'e 4 eşittir. İkinci durumda yapılan iş 48 çift ayakkabı boyanma işidir. 48 bölü onunla ilgili veriler 8 ve x, 8 ve x. Yani ben şunu 4 kere 5 20'dir. 40'ı 20'ye böldüm 2. 6 bölü x, x eşittir 3 olur buradan. X'i de buluruz. 48 bölü 8 6.
6 bölü x'ten 3 buluruz. Bu şekilde olur. Bir başka soru. 3 boyacı günde 2 saat çalışarak bir duvarı, 3 boyacı günde 2 saat çalışarak bir duvarı 6 günde. Bir duvar. Tamam. 4 boyacının günde 3 saat çalışarak aynı duvarı kaç gün x gün o bir duvarı boyayacağını bulacağız. Birinci durumda yapılan iş bir duvar boyama işidir. 1 bölü. İkinci durumda da aynı duvarı boyuyorum. 1 bölü. 3, 2, 6 birincinin verileri. 4, 3, x ikincinin verileri. Olayımız bitmiştir. Yani ne olacak? Şu 3 gitti zaten. Şurası 12 eşittir 4x oldu. 12 eşittir 4x'ten bu da 3 çıktı. Buradaki x'imiz de 3 olarak bulundu. Devam ediyoruz. N tane işçi günde 3 saat çalışarak 25 metrekare halıyı, n tane işçi günde 3 saat çalışarak 25 metrekare halıyı 12 günde dokuyor. İşçi sayısı artırılarak <clears throat> n tane işçi x kadar arttırdım. İşçi sayısı artırılarak ve günde 5 saat çalışarak. Günde 3 saat çalışıyorduk. 5'e çıktı. 25 metrekare halı, yine 25 metrekare halı. 6 günde dokunduğuna göre en aşağıdakilerden hangisidir? Bu benzer bir soru. ÖSYM tarafından soruldu. Evet, yapılan iş 25 metrekare halı dokuma işidir. Burada da 25 metrekare halı dokuma işidir. 25 bölü onunla ilgili veriler çarpımı, 25 bölü onunla ilgili veriler çarpımı. N, 3, 12, 3, 12, N. Öbürü 25'ten sonra 6, 5, N artı X. 5, 6, N artı X. Şu 25'ler sadeleşir. Güzel. 3'e böldüm. 3'e böldüm 2. 2'ye böldüm 6. Şurada 6n kaldı payda da. Burada da 5 çarpı n artı x kaldı. Yani 6n eşittir. Şunu şöyle ben dağıtıyorum. 5n artı 5x. Oradan n eşittir 5x. Ha, bana neyi sormuştu? N aşağıdakilerden hangisidir? 5x. N 5'in katı olmalı. 5'in katı olan cevaplarda sadece 20 var. Cevap 20 olmalı. Yapılan iş miktarının işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılı olduğu bir iş yerinde yapılan iş miktarına M diyeyim. İşçi sayısı ve günlük çalışma süresi, işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılı olduğu bir iş yerinde günlük çalışma süresi %25 arttırılıyor. Ben şimdi şunu sileyim, kafa karışıklığına meydan vermemek için. İş miktarı, işçi sayısı, günlük çalışma süresi, yapılan iş bir birim olsun.
Bir iş yerinde günlük çalışma süresi %25 arttırılıyor. Çalışma süresi Ç'den Ç artı 4'te 1'i arttırılıyor. Bu iş yerinde aynı miktarın aynı iş miktarının elde edilmesi için, yani gene M'nin M olarak olabilmesi için işçi sayısı kaç azaltılmalı? Aynı iş şu ne olmalı? Şimdi bir daha izah edelim. Okuduğumuzu doğru anlamış mıyız? Anladığımızı da doğru yazmış mıyız? M kadar iş yapılıyor. İ tane işçimiz var. Ç kadar çalışma süresi var. Bir birim iş var. Aynı miktar ürün üretilecek. Çalışma süresi Ç artı Ç bölü 4 olacak. İşçi başına artırıldı. 4'te 1 oranında. Şimdi bu işçi sayısında da azalma olacak. Şimdi ben hemen şöyle yapıyorum. Birinci iş bölü birinci işle ilgili veriler çarpımı. İkinci iş bölü ikinci işle ilgili veriler çarpımı. M, I, Ç. Buraya yazıyorum. M, I, Ç. M soru işareti. M. Hatta bu soru işareti ne diyelim biz? Şunu silelim. Soru işaretini K çarpı I yapalım. Nasıl olacak? K çarpı I çarpı. Şurası da 5 bölü 4 Ç olur. 5 bölü 4 Ç. Şu 4 ile karışmasın, 5 bölü 4. Şimdi ben buradan M, I, Ç'yi, M, I, Ç'yi atabilirim. Burada 1 kaldı. Burada 1 bölü 5K bölü 4 oldu. Yani 5K bölü 4 1'dir. Yani K eşittir 4 bölü 5. 4 bölü 5 şudur. 1'den 1 bölü 4 çıkınca 4 bölü düzeltiyorum. 1'den 1 bölü 5 çıkınca 4 bölü 5'e ulaşılır. Yani 1'den 5'te 1'i çıkarsa 5'te 4'ü kalır. 5 bölü 4 bölü 5 vardı. Dolayısıyla buradan 4 bölü 5, yani 4 bölü 5 demek %100'den %80'e inmek demek. 5'te 1 elenmek demek. 5'te 1 %20'dir. Yüzde kaç azaltılmalı? Cevap C.